Aldım, sorguya götürdüm. Komiserim.
Komiserim, ne oldu ki acaba?
Baba! Baba hani top oynayacaktık? Nereye gittin?
Ömer'i almış okulundan. Bizim Zülfikarlar yanındaymış. Telefon gelmiş o sırada. Rıza Baba çağırıyor demiş. Bırakmış Ömer'i bizimkilere, basmış gitmiş.
Hepsi bu kadar mı?
Ya bu kadar. Allah kahretsin bu kadar.
Tamam, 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 tamam. Geç şöyle biraz hadi. Geç otur şöyle. Aylin, bir şey bulamadık mı hala?
Telefonu sinyal vermiyor. Bataryası çıkarılmış olmalı.
Kesin bir terslik var. Nadir bulmuş olabilir Murat'ı, ha?
Zeynep, kendine gel. Kontrolünü kaybetmen bir işe yaramaz yavrum.
Aylin, başka ne yapabilirsin?
G S M şirketinden döküm isteyeceğim. En son kiminle konuştuğunu öğrenmek için. Ama zaman alabilir.
Öyle bir lüksümüz yok Aylin. Acele etmen lazım, hadi çabuk.
Anlaşıldı.
Pardon baba.
Tamam, tamam, tamam.
Efendim Melek.
Ne yapacağız Rıza Baba? Böyle eli kolu bağlı bekleyemiyorum.
İyi değilsin sen Zeynep. Değilsin. İstersen eve git ha. Ömer'in yanında kal. Bizden haber bekle, olur mu?
Olmaz. Evde tek başıma çıldırırım.
Kızım tek başına olmayacaksın, Ömer de var.
Ya daha kötü ya. Babam nerede diye soracak. Ne diyeceğim? Bilmiyorum mu?
Ya bilmiyoruz, yok işte. Burada biraz telaşlıyız. Sonra konuşalım.
Tamam, haber alırsan ara.
Neredeymiş?
Kimse bilmiyor.
Bunun kocası bir şey yapmış olmasın?
Bilmiyorum Ali, bilmiyorum.
Pardon.
Evet.
Nadir'den bir haber var mı?
Ulan biz neyin derdindeyiz?
Haber haber yok. Sen de sorup durma artık.
Melek, burada böyle beklemek sinirimi bozuyor.
Ne yapacağız?
Çıkıp bizimkilerle buluşalım. Koruma şubeyi arıyorum. Buraya sivil göndersinler.
İyi, ara.
Tamam, tamam aldım dosyayı. Teşekkürler. Murat'ın telefon dökümleri ulaştı.
Ha. Son konuştuğu numarayı görüyor musun orada?
Faik Karabulut.
Nadir'i kullanan iş adamı. Faik ihaledeki rakiplerinin üstüne salmıştı.
Yeri bulabiliyor muyuz Ali?
Son sinyal Ömerli'de bir baz istasyonundan.
Bak işte bulduk adamı. Rahatla biraz, tamam.
Gözümle görmeden olmaz abi.
Burası abi.
Çıkıyor muyuz Rıza Baba?
Hadi, hadi, hadi. Hemen, hemen, hemen. Aylin, bağlantıda kal.
Anlaşıldı.
Zeynep, sen istersen burada kal. Gelme ha.
Ya mümkün değil.
Kafanı toplayabilecek misin?
Deneyeceğim, tamam.
Hadi, hadi.
Hadi.
Çabuk, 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 hadi.